Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şakaya katılacağız. Ne şakası yapacağız? Hediye şakası. Gelin yapalım. Hadi. Gelin. Hadi şimdi bunun bunu altına saklayacağız. Şimdi bu tespihi arkadaşlar. Anneme hediye şakası yapacağım. Bir dakika. Heh, tamam. Hadi arkadaşlar ama hediye şakasına başlıyoruz. Eğer kapatırsak abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Sizi seviyorum. Hadi başlayalım. Tesbih neredeymiş? Anne tesbihi gördün mü?
Gördüm gördüm ben de. Ha, bak orada.
Orada. Hı. Bir tesbihi alayım. Şuraya koyayım.
Şimdi ben otur.
Çok komik olacak ama
Ben komiyim, şimdi başım komik.
hemen çok komik göreceğim. Hadi saklanalım arkadaşlar. Şimdi hazır. Hadi sürprizime sürprize başlıyoruz. Babaanne.
Efendim kuzum.
Kapının önünde hediye var.
Hmm, neyin altında sepetin altında mı?
Hı hı.
Bir de böyle şey. Ana nasıl korktum kız bu kız ben nasıl korkuttum? Yılana benziyormuş ya. Ama. Aa, çok korktum. Aman Allah'ım aklım gitti. Bu neymiş böyle? Korktum, çok korktum. Gerçekten korktum. Yılan gibi durmuştu. Kız sen beni nasıl korkuttun? Aman Allah'ım. Bunlar bir sürü saklasın diye.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unut, on, unutmayı unutmuyorsunuz.
Ağzından